Beyim, yok derim size. Neden inanmazsınız? İnanın bana. Yok, yok, vallahi yok.
Ver akçeleri.
Vallahi tek akçe yok.
Ne demek akçe yok? Biz sana demedik mi arpalığımız hazır et diye be adam?
Param yok derim. Vallahi yok.
Ben de canını alırım dedim.
Vallahi param yok. Hiç param yok.
Bunca bezirgan akçeleri elimize tek tek sayarken sen neye güvenirsin?
Bağdat'ta artık Allah'tan başka kimseye güvenimiz kalmadı. Elimde avucumda tek akçe yok derim, anlamaz mısın?
Malı olan malından, olmayan canından verir. Bu da cümlemize ibret olsun.
Elimde avcumda tek akçe yok dedi. Anlamadım. Şimdi senin elin yok. Bu da size ibret olsun. Gayrı elinizi nereye uzatacağınıza dikkat edersiniz. Dur. Onu sağ koy.
Allah razı olsun beyim. Allah senden razı olsun.
Allah tuttuğunu altın etsin beyim.